Rusya'da bir evlilik töreni sonrası gelin ve damat sevdikleriyle birlikte geleneksel bir tören için Krasnodar'daki köprüye gittiler. Bölgede gelinler herkesten farklı olarak buketlerini arkalarında toplanan kalabalığa değil, uğur getireceğine inandıkları nehre fırlatırdı. Bu yüzden yeni evliler ve misafirleri köprüde poz verdi ve ardından her zamanki gibi gelin buketini nehre attı. Ama o sırada buketin nereye düştüğünü görmek için köprüden aşağı bakan konuklar dehşet verici bir şey gördüler. Bir adam buzlu suda boğuluyordu ve dokuz on yaşlarında bir kız çaresizce yanında duruyordu. Nehir kenarında yürüyüş yapmak isteyen baba ve kızın birlikte buzun içine düştüğü ortaya çıktı. Ancak adam kızını dışarı itmeyi başarsa da kendisi sudan bir türlü çıkamamıştı. Onları gören köprüdeki davetliler en hızlı şekilde aşağı inebilmek için koşmaya başladı. Buzlu sudaki adamın dayanacak daha fazla gücü olmayabilirdi. Kısa sürede nehir kenarına inenler buldukları kalın bir ağaç dalını adama uzatarak onu yukarı çekmeyi başardı. Ardından düğün konvoyundaki araçlardan birine alınarak ambulans gelene kadar ısınması sağlandı. Adam kızıyla nehir kenarında yürüyüş yaparken kızının bir anlık dikkatsizlik sonucu suya düştüğünü, onu kurtarmaya çalışırken üzerine bastığı buzun kırılmasıyla kendini nehirde bulduğunu anlattı. Neyse ki kızını zamanında yukarı itmeyi başarmıştı. Herkesin korkuya kapılmasına sebep olan olay, çiftin düğününü de gerçekten unutulmaz bir hale getirdi. Neredeyse trajik bir hale gelecek olan bu olay, mutlu bir aile hayatının da başlangıcı oldu. Çiftin evliliği bir hayat kurtarmakla aynı zamana denk geldi. Yeni videolarda görüşmek üzere.